Def edeceğiz ve yıllardan beri özlemini çektiğimiz milli ve yerli tüm ruhu bedeniyle bu topraklara bağlı, sadece nüfus cüzdanıyla değil, bedeni burada, gönlü burada, tüm iradesi burada olan gençler ve nesiller yetiştirmeye bundan sonra daha çok gayret edeceğiz. Ancak bu şekilde muvaffak olabiliriz. Bu kardeşiniz vatansızlığın ne demek olduğunu az da olsa biliyor. İki yıldan beri Türkmen Dağı'na gidiyorum. Halep'e gidiyoruz. Oradaki acıyı ve zulmü gördük. Gördük ki Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ya, en kötü vatan vatansızlıktan daha iyidir. Evet, bunu orada gördük. Çünkü şu anda vatanları yok, namusları emniyette değil, can güvenlikleri yok. Her gün bacılarımıza, kardeşlerimize orada tecavüz ediyorlar. Malın, mülkün hiçbir kıymeti yok orada. Çünkü vatanları yok. Onun için biz oradan geldik. Alperen Ocakları'nda kardeşlerimize dedik ki zevki sefayı, dünya işlerini bir tarafa bırakacağız. Çünkü biz burada ne kadar zevki sefa içerisinde yaşarsak yaşayalım, yanı başımıza kadar o ateş çemberi gelmiş. Büyük İsrail projesi yanı başımızda kurulmak üzere. Aslında P K K devleti kurulmak isteniyor deniliyor. Asla değil. Orada Siyonist İsrail devleti kurulmak isteniyor. Ve bu oyunların hepsi, bu yapılanların hepsi bunun için. Ve bizler bundan sonra Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki bunlara tek vücut olup şu parti, bu cemaat, şu insan demeden, birbirimizi ötekileştirmeden, birbirimize hoşgörü ve sevgiyle, muhabbetle karşılık vererek yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışıyla birbirimizi kucaklayacağız, kenetleyeceğiz, tek vücut olacağız, vatanımızı, millet vatanımızı kimseye böldürtmeyeceğiz. Milletimiz içerisinde fitne çıkarmaya çalışan hain güruhlara asla ve asla izin vermeyeceğiz. Söz mü? Söz mü? Allah razı olsun. Bu arada bugün Halep'te Firas Paşa var, komutan. Türkmen Dağı'nda Ömer Abdullah komutan var. İkisiyle de görüşme yaptım. Hepinize çok selamları var. Üzerimizde kalmasın. Ve diyorlar ki başkanım, orada bir karışıklık olursa, e, büyük bir fitne olursa bizim burada Esad köpeğine mermi sıkmamız haramdır. Direkt bütün ekibimizle Türkiye'deyiz, bunu böyle bilsin kardeşlerimiz diyor. Ben de size iletiyorum.
Hakkınızı helal edin. Sözlerimi fazla uzatmadan bitireceğim. Her konuşmamın ardından ben bunu söylüyorum. Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun güzel bir sözüyle sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Yalnız sizden istirhamım hep birlikte söyleyelim. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk esir olmaz. Türk esir olmaz. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk devletsiz olmaz. Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk bayraksız olmaz. Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk ezansız olmaz. Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk hürriyetsiz olmaz. Türk hürriyetsiz olmaz. Ağzınıza sağlık.